Da mən ürəkdə gedər mən. Lan! Hamınıza salamlar dostlarım. Kanalıma, videoma hamınız xoş gəldiniz. Bugün sizlerle birlikte gecənin üçündə dostlarım. Nə qalacağıq? Bugün gecənin üçündə Kayun çizgi filmi izləyəcəyik və onu oyuncağını kameranın qabağına qoyacağıq, onu tək qoyacağıq. Baxaq görək hərəkət eləyəcəkmi? Və sevgili Kayu, ta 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 ta. Yərəm mən səni. Mən buna Qasım deyirdim bir vaxtlar. Mən səni necə eləyim? Ee, belə dur. Dur belə. Belə dur. Dur belə. Tamam. Dur dur. Dur dur dur. Telefon, telefon getdi, dur. Ayda. Bugün dostlarım Kayını da görmək istəyirəm. Mən də belə, belə qabağa gələm. Tamamdır dostlarım. Bugün Kayın çizgi filmini izləyəcəyik. Baxaq görək nələr olacaq. O zaman keçək videoya. Bəli dostlarım, gəldim. İndi dostlarım, hara qoyam? Sən gəl bura. İndi dostlarım, dediyim kimi gecə saat üçdür və mən də Kayun Kayunun çizgi filmini izləyirəm. Bu da oyuncağı. Gördüyünüz kimi. İnşallah bir dəlilik eləməz, uçub getməz. Başlayaq.
Kayu ne kadar büyüdün oğlum.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou.
Çox da marağım yoxdur, amma sizlər üçün izləyirəm.
So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, I'm Caillou. <laughs> That's me.
Uşaqlığımın kimi, uşaqlığımın çizgi filmi.
Kayu paten kayıyor.
Aha.
Bak anne, bak Rosie. Bakın babam bana ne aldı.
Neymiş Kayu?
Kayu alışveriş çantasındakini göstermek için çok heyecanlanıyordu.
Aa, paten. Çok eğlenceli Kayu. Üstelik güzel bir egzersiz.
Evet, babam bu yüzden aldı zaten. Denemek için sabırsızlanıyorum.
Gilbert. <laughs> Paten kediler için değildir Gilbert. Rosie paten. Hayır Rosie, paten
Dostlarım, bu çizgi film maraqlı olmayanlar üçün qabaqları çəksin. Yəqin ki, qabaqlarda çizgi film qurtaran kimi qabağa qoyarıq kameranı. Ora qədər istəyirsinizsə çəkin.
kaymayı öğrenmek için benim kadar büyümen gerek. <laughs> Baba, paten kaymaya gidebilir miyiz? Lütfen, lütfen.
<laughs> Tamam Caillou. Kaskınla dizlikleri alalım, sonra da parka gidelim.
Yəni çox çox çox
Park mı?
uşaqlığımda elə idi. Həmişə köpək olur.
Ama paten kaymaya gideceğiz sanıyordum.
Gidiyoruz.
Qasım çox olan kimi köpək olur.
Parkta paten ve bisiklet için özel bir yol var.
Həmişə yox da, arada sırada.
Öyle mi?
Yəni köpək olurdu həmişə.
Hey!
İndi yox.
İşte geldik. Ne diyorsun Caillou?
Bayıldım. Şimdi kayabilir miyim?
Her şeyi takalım öyle. İşte oldu. Patenler tamam. Dizlikler tamam. Bileklik, dirseklik ve kask. Tamam, tamam ve tamam.
Neden bütün bunları takmam gerekiyor?
Güvenlik için Caillou. Düşmene karşı.
Düşmek mi? <laughs> Mümkün değil. Paten kaymak çok kolay. Bak baba.
<laughs>
Aa, olamaz.
Aa,
Aa,
iyisin ya Caillou.
İyiyim. Sadece keşke patenler bu kadar oynak olmasa. Aa, aa, aa. Paten kaymak kolaydır sanıyordum.
Bazı aktiviteler diğerlerinden zordur.
Aa, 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 bu gerçekten zormuş.
<laughs> Çok kolay olacak. Görürsün.
Aa, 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 aa.
Caillou yere düşünce patenle kayan büyük çocukları izledi. Çok etkileyiciydi.
Aa, keşke ben de onlar gibi kayabilsem.
Bir gün sen de onlar gibi kayacaksın Caillou. Sadece biraz egzersiz gerek.
Caillou çok umutsuzdu. Asla paten kaymayı öğrenemeyeceğini düşünüyordu.
Hmm.
Caillou.
Aa!
Ha?
Daniel, burada ne işin var?
Merhaba Caillou. Yeni patenlerimi deniyordum.
Patenlerin çok güzelmiş Daniel.
Like atıp abone olun ha.
Belki bir gün sen de bunlardan istersin Caillou.
Hmm.
Caillou pek emin değildi. O daha ayağındakilerle bile kayamıyordu.
Vay! Nasıl bu kadar iyi kayabiliyorsun Daniel?
Egzersiz herhalde. Her zaman çok iyi kaymıyordum ki.
Gerçekten mi?
Evet. Senin yaşındayken paten kaymayı öğrenemeyeceğimi sanıyordum. Ee, olamaz. Evet, sürekli düşerdim. Ama sürekli çalıştım durdum. Ve sonunda çok iyi oldum.
O anda Caillou kendini <laughs> çok daha iyi hissetti. Daniel iyi bir patenci olabilmişse belki kendisi de olabilirdi.
Vuruyor ve gol atıyor. Öğrenmen için birkaç taktik verebilirim. Ne dersin?
Evet, lütfen.
Kollarını böyle gerersen dengeyi bulmana yardımcı olur.
Hey, o kadar sallanmıyorum.
Şimdi bir ayağını it. Böyle. Sonra da diğeriyle.
İt ve kay. İt ve kay.
Aferin sana Caillou.
Oluyor.
Hala çok sallanıyorum.
Hmm. Galiba meseleyi anladım Caillou. Kayarken sürekli ayaklarına bakıyorsun.
Ayaklarım mı?
Doğru. Ayaklarından başka bir yöne bakarsan dengen çok daha iyi olacak.
Ama nasıl ayaklarıma bakmamayı başaracağım?
Buldum. Beni izle. Kovalamacı oynayalım.
Kovalamaca mı?
Caillou kovalamacaya bayılırdı. Ama Daniel'ı yakalayacak kadar hızlı olmamaktan korkuyordu.
Merak etme, hızlı kaymayacağım. <laughs> Hadi. İşte bu. Gel beni yakala. Aa,
Aa, dikkat et.
Və, və bəli dostlarım. Caillou görün. Baxın. Caillou burada. Buradadır. İndi kameranı quracağıq. Eləyəcəyik. Allah dur. Bax, yenə eyni şey oldu. Görüşünüz kimi Caillou'nun bu sarı şeyi buradadır. Hətta sifətini görün. Bax, bu Caillou'dur. Kamera Dəqiqə, hə. Kamera qarşısında həqiqətən hərəkət eləyərsə, də mən ürəkdən gedər mən. <gasps> Lan! Lan lan kamerayı qurmadan get. Lan! Bir dəqiqə. Bir dəqiqə, bir dəqiqə.
Dostlarım, dostlarım da, dostlarım bax, bura söykənmişdi. Amma getdi. Dostlarım, baxın, bu da hopsa getdi. Sonra görmədim, buralarda bir yerlərdədir yəqin ki. Dostlarım, lan daha kamera qurmadan getdi. Vay anasını. Dur, bir dəqiqə. Ağzımdan çıxdı ya əsəbdən. Dostlarım, qapını açıram. Görürsünüzmü qapını bilmirəm amma açıram. Ya bu ne? Bu ne? Bu ne? Bir dəqiqə. Baba! Bura gəlib. Bir dəqiqə. Bax. Evdə də heç kim yoxdur. Gecə gecə gələcəklər birazdan. Abi, bu nə şey? Dostlarım, əlimi alım. Cummasın üstümə. Üstümə cumar. Cummasın mı üstümə mənim? Cumar üstümə. Bilmirəm ha. Nə qaracağımı bilmirəm. Elə durub kameranın tam qarşısına qura bilərəm. Gedəcəm, onu götürəcəm, qayıdacağım, görəcəm yoxdur. İyi, sən Allah. <coughs> Hayda. Dostlarım, kameranı buna söykəyəcəm. Hələlik heç nə eləmir. Daha kameranı qurmadan getdi yəni. Dark Web'dən aldığım üçün Dark Web'də lənətdir. Ona görə uçdu gəldi. Çox yaxınlaşmayayım. Gəl boğazıma tutar, cumar. Dostlarım, kameranı qururam. Ee, bəli dostlarım. Kameranı qurdum. Görək nələr olacaq. Bayaq da görmüş olduğunuz kimi bir anda uçdu, getdi, gəldi bura. Qapı da açıq deyil idi. Qapı da heç açılmadı, eləmədi. Şınlandı, gəldi bura. İndi dostlarım, mən gedirəm kuxnaya. Bir beş on dəqiqə orada dayanacağam. Burada çəkəcək. Sonra dostlarım gələcək. Hər şey sizlər dostlarım. Bir şey gördüysəniz, bir hərəkətlərini falan filan yorumlara yazın istəyirsinizsə. Onsa mən də videonun sonra baxaram nələr olub. Mən gedirəm dostlarım. Hər şey sizdə qaldı.
Və bəli dostlarım, telefonu aldım. Ee, Kayumuz gördüyünüz kimi. Buna bağlayaq. Dostlarım, indi hərəkət, hərəkətini zaten gördünüzmü bilmirəm. Əlimə aldım. Cummadı üstümə dostlarım. Ee, deyim ki, bir hərəkəti falan filan ya da gözünü belə belə çevirdim ya da əlini qolunu hərəkət elətdirdi mi? Yorumlarda yazın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşərik. Sağ olun. Sağ olun. Qalın. Yox, bana vurmuyorum yerə. Sonra hop düşmə kafa atar. Sağ olun, bay bay.